İyi akşamlar sayın J T G izleyenleri. J T Noobstar'ın bir sonraki bölümüne hoş geldiniz. Ne haber abi?
Sizler nasılsınız?
senden ne haber?
İyi takılmaca.
Tetiğim ben.
Şöyle şöyle geçeyim araya.
Bak yazıyorlar abi, osuruyorsunuz yazıyorlar.
Bir tık böyle bir tık bir tık thank you.
Ben osurmadım. <laughs> Osursam söylerim.
Bir şey söyleyeceğim, ben Tuğkan abiye çok yaklaşmak istemiyorum.
Ya benden tırsıyorlar, niye bilmiyorum.
Ben de Tuğkan'a yaklaşmak istemiyorum
Ben ben Tuğkan abiye şu an özellikle
Oysa ki-
de.
bugün yaklaşmak istemiyorum.
Ya benim sürprizim vardı, yayında problem çıktı.
Benden uzak dur.
Hepiniz gördünüz yani.
Ben bir açıklama yapmak istiyorum en baştan.
Yap.
İnanılmaz fobim var benim örümceğe.
Ay benim de.
Bak et, küfür ederim, ettiğim hiçbir küfür alınmayın lütfen.
Arkadaşlar küfür ederse bugün bana etmiyor. Duruma ediyor.
Bak ama öyle böyle küfür değil. Lügat değiştiririm.
Ben de bu, bu kartı satın almak istiyorum. Küfür edersem
Tamam mı? Lügat Chat benim kusuruma
Onu aldılar, sen başka
Bayağı lazım ama.
bakmasın.
Benim fobim yok ama ben gene küfrederim. Ee,
Sizin bana sövesiniz mi var?
genel olarak <laughs> Ben Mete'ye küfredeceğim, merak etme.
Bahane mi bu?
Allah Allah.
Hayır, e, gereksiz bir e, şeydi. Bence
Sen de bir küfürlü şarkı artık okursun.
hiç olmaması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum şu an.
Gülce.
Ben de bir küfürlü şarkı.
Oo evet, alırız ha. Küfürlü ne
Benim aklıma geliyor ben şu an.
Bilmem neyi tartar.
<laughs> Ofansif rap'e giriyor.
Şey var ya, Gora-
Berberi yar berberi. Yok,
Feyzullah.
Orada, orada çalan
Feyzullah var.
Ha.
Abi kuşmoli, kuşmoli olanı biliyor musunuz? Sen bilirsin. Evet, teşekkür ederim.
Un kapanında beş yüz mangıra şoför de olmuş Feyzullah diye başlar.
Eyvallah.
Sen kemerine mi sakladın onu, ne yaptın?
Abi küçük sürprizlerim var yani.
Abi kesin bir yerinde.
Küçük değildir o.
Kemerini
Peki abi küfür şöyle
Gözüm atıyor resmen yani.
Kendine böyle yapma ya.
Vallahi böyle hayvan bu kadar.
Bir çıkartıp versek mi?
Tövbe.
Görebil gördün mü?
Görmek Böyle atıyor milletin.
Ne yapıyorsun abi sen harbi oraya mı koydun?
Şaka yapıyorsun ya.
Abi sen nereye koydun
Ben onu yedireceğim abi, siz benim burutun ya, ben yokum ya.
Oynayan e, arkadaşlar ve takımlar böyle karşılıklı, oynamayanları lütfen böyle bu tarafa alın.
Biz burada mıyız?
Lütfen.
İki nefes alaydık ya.
Ya,
Yok kardeşim sen gözümün önünde otur.
Abi, bir
Git abi, git.
Acil bir
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Gideyim gideyim.
Hayır hayır.
Gitsin ya.
Prostatım var.
Peki.
Yok yok.
Ya gitsin.
Abi sen lütfen gözümüzün önünden ayrılma bence.
Arkadaşlar,
Sen bir buraya gelsene abi.
Geliyorum, geliyorum.
Tuvaleti olan gitsin. Siz de kontrole gidin abi.
Evet ya, gerçekten.
Beyler koltuk minderlerinin altında var bir tane artık kim oturursa.
Bir şey söyleyeceğim. Tuğkan abi İyi olmayabilir, ben bir bakayım lazım.
Tuvalette birbirinize dikkatli bakın.
Ya size inanmıyorum ya.
Ama tabuyla alakalı
Ya nasıl?
Onun şarjörünü doldursana.
Doldurma doldurma.
Örümceğe sıkacağım.
Aman doldurma.
Bırakamadım be. Geldim.
Helal lan.
Hayır bir şey diyeceğim. Giderken bari örümcek adamı bırak.
Ay.
Sen beni burada tutuyorsun.
Oyna gel.
Oynayayım mı?
Oyna.
Tamam hadi ben de oynayayım.
Oynuyor musun?
Ha.
Oynayayım mı?
Ya Tuğkan bak, Tuğkan bir şeyler yapıyor orada bak ben görüyorum he.
Oynamam abi, ne
Ne yapıyor? Çişini yapıyor adam.
Hayır ya, kamerada orada çekiyor, alıyor bir şeyler alıyorlar değil mi?
Hayır, bir orada la- tuvalet var.
Kamera reji oraya dönsene abi.
Ben yayını terk etmeden önce ne olur?
Dilek abla döner misin oraya?
Ama bir şey diyeceğim. Gülce iyi tarafından bak.
Elim ayağım titriyor, yemin ediyorum bak.
O çığlık en yüksek oktavın
Aha vallahi gösterdi.
gidiyorum.
olabilir.
Ben bu işi ben bunun için sözleşmemi yakarım ya.
Bak chat'e bakın, örümcek gördünüz mü? Chat'te tamam geliyor.
Tuğkan bak.
Mete.
Aileni işin içine katmak istemiyorum.
Hadi, hadi siz oyuna başlayın.
Seviyorum anneni ve babanı.
Bu arada Ağaç tipi bir e,
Çok seviyorum.
Tarantulaymış.
Şey, Tarantula
Zıplıyormuş.
Atlıyormuş
zıplangaç yani.
Evet bayağı böyle zıplıyor.
Aa gördüm vallahi görüyorum kamerada şu an.
Ne?
Ben gidiyorum.
Hayır ya nasıl?
Geliyor geliyor.
Ay saçmalamayın be.
Vay, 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 benim- benim
Arkadaşlar bu yayında jürilerimizin birbirine edeceği küfürler kesinlikle bireye karşı değil. Yaşadıkları ve bulundukları duruma e, karşıdır.
Sisteme karşı, evet.
Bu yayında hiçbir egzotik hayvana zarar verilmemiştir.
Bok verilmemiştir.
Me- Mete Bey'i dışında tutuyorum.
Bok
Verilecektir.
Mete Bey'i dışında tutuyorum.
Aa. Gelirse önüme ezerim. Vallahi acımam yok.
Hadi, hadi.
Sarı siyah.
Abi yapacak bir şey yok.
Abi manyak mısın? Onu ezince ölmüyor ki.
Sarı siyah biliyor
Ne oluyor lan? Büyüyor mu?
Hadi başlayın artık yahu.
Sarı siyah.
Biz okeyiz, bekliyoruz jüri.
Gülce nasıl başlayalım
Bu arada bir şey
Ben, benim de elim ayağım titriyor ama bunu yapmamız gerekiyor artık.
Allah aşkına ya.
Abi çok bak
Tamam. Değil mi?
Bir dönsene.
Abi.
şey
Bir dön.
Hayır, dikkatini
Hayır, dön bir.
Bir şey söyleyeceğim. Kutusuna geri koydu.
Bir dön, bir dön.
Koydum mu?
Ben güveniyorum.
Saçmalıyorsun şu an.
Koydum dediyse koydum.
Oğlum bak bu zırt pırt böyle şakası yapılacak bir şey değil bu.
Bence de Tuğkan.
Oğlum deli misin lan? Aa günah keçisi olduk ya. Neyse.
Ha ha bak Şeri.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum ne oluyor?
Ya baba.
Abi bütün yatırımımız boşa gitti. Herkesi kaçırdı ya.
Bir şey diyeceğim, Bunu izlemeyi biliyorsun.
Pist pist yapmayı biliyorum.
Ya o senin sırtında kalamaz öyle bir şey. İmkansız böyle bir şey Tuğ.
Nasıl imkansız, örümcek adam duvara
Bir şey söyleyeceğim. Takım yarışması başlamadı mı ya?
Adam-
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ay, vallahi tansiyon düştü ha.
Onun şu an bak bu insanların hepsi kaçıyor. Onun da bir canı bir ruhu var. Şu an nasıl morali bozuldu
Doğru.
Canını
haberimiz yok.
E bir al eline de Efe görsünler.
Gerçekten.
Tabii ki alayım.
Gerçekten
Onun
Alacağım gerçekten.
o.
Ben o Allah arasında.
Al.
Vallahi mı?
Vallahi dur.
Bir şey yapar mı?
Ben yakından izlemek istiyorum. Nasıl izleyebilirim?
Sağında, sağında.
Aha, abi birini bana ver, birini bana ver, birini bana ver.
Abi geri kaçtı. Ensene doğru.
Vallahi sokarım.
Ya oha nasıl yürüyor? Saçmalama. Saçmalamayın. Ay vallahi kusacağım şimdi ha.
Biliyorum, biliyorum.
Aa attırsana bir tane. Aa,
Abi hissediyor musun? Aha aşağı indi.
Neyi?
Ya dalga mı geçiyorsun?
Dur lan bir şey yok.
Böyle yaratık mı olur ya? Lord of the Rings'te de sevmez.
Gel.
Ay.
Kaçak modunda.
Kaçak mı? Ay kardeşim benim.
Zehir modunda şu an.
Sen tut ben seveyim. O kadar da alamam herhalde.
Oğlum üstten sevilmez tarantula lan. Kedi mi bu? Gel otur sen.
Nereden sevilir ya?
Gel gel.
Seveyim diyor ya.
Gel.
Efe önce tanıdık göster de heyecan yap.
Kardeş bak ben izleyicisiyim.
Sabıyım kanka.
Getir elini ya bir şey yok bak.
Abi sanırım götüm yemedi biliyor musun?
Abi akşam olduğu zaman ne yaparsınız? Hepimiz
Uyuruz.
Uyuruz.
ne yaparız? Heh, aynen. Ama o kadar güzel uyumuşsunuzdur ki ne dersiniz?
Deliksiz uyudum.
Evet. Yani
Tamam.
Uyuruz.
Tamam.
Deliksiz uyuduk.
Deliksiz.
Deliksiz.
Bitti bitti daha söylemeyin bitti.
Tamam, deliksiz uyuruz.
Deliksiz uyumak da deliksiz uyku yazıyor da deliksiz
uykuydu yani.
Sayılır.
uyumayı Sayalım.
Sayılır.
Sayılmıyor mu?
De- deliksiz-
Sen
Ya ama ya.
Kraliyet ailesinin başı gibi sayılmaz diyor. Jon Snow musun lan sen?
Chat ne diyor? Sayılsın diyor mu chat?
Efendim ben
Chat sayılsın diyordur.
Chat sayılır mı?
Sayılır yazmış. Gördüm ben çe- çektim onu.
Chat bir, bir kişi yazmış.
Olsun. Onu sayarız.
Evet, Sayılıyor.
Sayılır sayılır. Hepsine bakmayacaksın Selim pastaya diye.
Bitiyor Selim.
Benim şeyim var.
Dinleme onları.
Kafamda neyim var?
Saç,
Ha, saçlarım nasıl böyle bugün düzleştirmediğim için
Dal, dalgalı.
Dağınık dağınık dağınık.
kabarık be.
Kabarık ha.
Tamam kaç tane bildik? İki.
Kafanda ne var? Beyin var diyecektim.
İki bildik.
İki kere yapsan anlaşılır.
Bir şey söyleyeceğim. Selin Hanım.
Ama pası onlar söylüyor.
Bakın Selin Hanım şunu yapmıyoruz.
Efendim?
Verin bana. Az önce Selin Hanım yaptığı şey şu.
Sen beni izle şimdi. Sen onu bir iki bık.
Böyle bakıyor.
Ama pası onlar söylüyor. Ben pas demiyorum.
Ama sen de burada çıkacakları bir dahaki sana gelebilir.
Pası anlatan der.
Pası anlatan der.
Tamam, tamam, özür dilerim.
Bir de sen burada çıkacağını görebilirsin. Ha, özür dilemene gerek yok. Sadece komik geldiği için şey yaptım. Kalbini kırmak istememiştim.
Kırıldı ama kızın kalbi.
Moralim bozuldu. Mustafa anlatabilecek misin?
Hadi bakalım. Muti bu tarafa Ne olur.
Ya
Evet. Kaç attı efendim?
bana hiçbir şey olmaz.
Bu tarafa, bu tarafa.
on altı.
on altı.
on altı. Hemen cezayı sizler için açıklıyorum.
Şöyle gel.
Biz ne yedik?
Sirkeli su iç.
Sirkeli suyunuz nerede?
Ben sirkeli suyumu hemen sizler için
Zayıflardık be abi.
Buyurun, buyurun.
getiriyorum.
Hatta bütün cezaları böyle alalım.
Ben karşı takımdan kime kitleyeceğimizi biliyorum bu cezayı.
Buyurun lütfen sayın mentorum.
Ceza tam olarak Mustafa için yaratılmıştı yani.
Evet.
Resmen.
Hemen şöyle
Sirkeye bayılır Muti.
Dokunmam bile abi.
Muti ben senin için içerim bu arada. Ama sırf senin için içerim.
bin dokuz yüz seksen altı Fransız yapımı.
Ben de senin için içerim Muti.
Muti ben de bir yudum içe.
Eyvah.
Helal lan.
Yapıştı.
Helal olsun benim be.
Bravo.
Evet Muti Bey, o zaman sizi alalım.
Ya triplere bak sanki.
Sanki işte ya.
Sirke bu arada çok iyidir vücuda.
Helal be.
Uranyum içiyor.
Vallahi böyle ölecek olsam sirkeden çözüm bulsam içmem.
Ay gözleri yaşardı.
Bunu içiyorsun amına Allah.
Abartma, bunu içiyorsun onu içmiyorsun yani.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an yemek borun var ya full açıldı yani. Onu
Korona G G değil mi?
Tabii canım.
Arkaya televizyona gitmez inşallah ya.
Ne atıyorsun oğlum? Spir mi atıyorsun ya?
Ya sen var ya.
Gerçekten atamayacak gibi.
Oy.
Oy dokuz.
dokuz.
Hadi bakalım.
dokuz numara.
Bir sonraki cezayı sen çek.
Atacaksın ve bakalım.
Tamam, gürme içinde Tuğkan abi atsın. Şimdi bir sonraki patlasın.
Aynen abi buyur. Cezam senden gelecekse senden gelsin abi.
Aa, sen-
Kaç atmam lazım? Ne oluyor?
Abi
Hepsinde farklı bir ceza var.
Abi yapıştır bir yere. İstediğin yere yapıştır.
Tarantula atıyor değil mi?
Karavana atma ama da.
Bravo be.
on bir.
on bir.
Abi sen e- eski
on bir.
Limon ye.
Kardeşim ben...
Limon ye.
Vay be, bu kadar
Abi böyle bir şey yok.
Hadi limonu ye şimdi.
Limon Limon
Bir şey diyeceğim.
Hadi bakayım.
Ben yerim limon.
Buyurun Efe Bey. Abi Ortadan vur o zaman, hepimize ceza çektir.
Aa, olur.
Bak bakalım burası nasıl şenleniyor.
Yumurta çakın ya
Bir.
Bir.
Aa ben bunu biliyorum.
Şınav çek. on iki.
Takım arkadaşına çektir cezayı.
Amuda bile kalkar bu adam.
Ben çekerim.
Ben yokum.
on iki.
Muti.
on iki tane mi çekiyor?
on iki.
Evet.
bir, iki, dört,
Çok nizami çekiyor ha.
Kaç?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Helal be.
Bravo. Alfa. Alfa.
dört hem de üç katı mı?
Sirkede
iki katı mı değil mi?
Hiçbir şey değil. dört.
dört.
Plank.
Plank.
Plank mi?
Evet şöyle.
Mustafa hazır spora başlamış.
Mustafa'ya kilo verdirme yayını.
Abi inanılmaz ya.
otuz saniye. Mustafa Bey.
Bir saniye, bir saniye. Hocası gelmedi.
açıyorum.
Hocası gelmedi daha. Gel bakalım.
Al, bıçağı da altına koy. Bıçağı da altına koy.
Hazır mısınız? üç, iki, başladı.
Kaç saniye?
otuz saniye dedik.
Çok güzel hareket ya.
kırk beş olsa be. Helal olsun.
Alfa, alfa, alfa. Hazır mısınız?
Attıktan sonra da parmak oraya bakıyor.
Tam ortadayım bu sefer.
Oo! Çak çak elim havada kaldı.
Gerçekten, gerçekten ortanın yeşili.
Gür Bey.
Evet, Gür Beyciğim.
Ortanın yeşili.
Cezamızı da ben Tuğkan abinin atmasını istiyorum. Senin atacağın cezayı herkes çekecek.
Gür Bey Allah'ını seviyorsan bir orta daha dört kat.
Bir dakika anlamadım ne olacak?
Yok, şey yapacak.
Senin
on altı kat şınava bir yatırıyorsun yüz lira.
Attığın cezayı benim dışımda herkes çekecek.
Yere atıyorsun. beş kişiye giriyor.
Hepsini.
Sen de dahil.
Güzel bir ceza ama güzel bir ceza.
Olmadı be. Kaç? on üç.
on üç.
Ne var on üçte?
on üç.
Komando dansı on iki.
Oo, işte bu attım mı böyle atarım.
Ne yapıyoruz?
Komando dansı.
Komando dansı. Şöyle Askerlik yapanlar bilirler.
Keyfim yerine geldi.
Eller ensede.
iki, üç,
Deri mi?
Tövbe estağfurullah.
dört, beş, altı, sekiz,
Efe'cim dizler inmiyor.
Efe diz kırdı
dokuz, on, on bir, on iki. Tamam süper.
Yalnız çok güzel spor yapıyor bak.
Ama en güzelini harbi Muti yaptı.
O çok nizami çalışıyor.
Muti nizami bir sporcusun bu arada.
Muti sen spor yapıyorsun belli.
Son kim kalmıştı? Tabii ki. Boss.
Hadi bakalım.
Tam limon tayfa.
O zaman e, anlatmaya başlıyorum şu an. Şimdi ben bir e, sınava girdim. Bu da şey sınavıydı. Emniyet kemeri sınavı.
Emniyet kemeri sınavı.
Bir saniye. Şu an kendimi toparlamam. Ben bir yayıncıyım ve çok profesyonel bir yayıncıyım.
Toksikler geldi toksikler.
Toksikler gidebilir misiniz lütfen?
Anlat anlat.
Ee, bir gün ben sınava giriyordum. Emniyet kemeri şey e, direksiyon sınavına girdim. Çok zor bir sınavdı.
Helal olsun
Çok zor bir sınavdı.
Ee, ee,
E, anlat ama sen böyle.
Tamam, okey, tamam. anlatıyorum.
Abla seriyi anlat biraz.
Şimdi şöyle e, gittim o gün saat
Yavaş yavaş.
Aa, Atakan'cığım.
Oo, büyük aksiyon ha.
Ağlamadan ayrılık olmaz.
Bak Tuğkan abi sinirlendirdi onu şimdi.
Hatıralar
Kaçak mod kapandı. Kaçak moddan çıktı.
Atak mod.
Senin olmaz. Biz böyle birleşiriz. Oo, oo. Onun da içi gidiyor. E ben mi yarışıyorum?
Ben bilmiyorum şarkıları.
Ben dinlemekten
Ya bir şey diyeceğim.
Şarkıyı değiştirdim bu arada ben.
Ama çok normal abi.
Du du du
Bir şey söyle. Gel tarantula varken söyle hadi. Ver lan şunu.
Ben ona yaklaşabilsem zaten deli misin?
Gel gel.
Hayır ya
Bir şey söyleyeceğim, bir bak ya.
Oturduğun yerden konuşmasını biliyorsun.
Bir bak ya.
Hayır hayır.
Gel buraya gel.
Bak Gülce.
Yemin ediyorum yakalarız.
Gülce ben Tuğkan abi tutacağım bak. Ben de oradayım. Vallahi gel sadece gör.
Hayır. Ben istediğiniz bütün parçaları, bütün tonlardan okurum o haricinde yani.
Şuradan gör ya.
No.
Ama bunun da canı var.
Aa.
Bu, bu da bir yaratı, şey, yaratılmış bir şey.
Hayret bir şey sinirlendim ha.
Çilekli lollipop.
Gel buraya tarantulayla barışayım, barıştırayım seni. Sen resmine odaklan böyle bir şey yok şu an.
Drone mi?
Aa.
Şey yapamamış ama seni bir kestiriyor gibi.
Ay içine çocuklarını bıraktı.
Hiç sıkıntı yok.
Sakin.
Ay ya sen deli misin ya?
Abi tişörtün içinden salsana.
Ay.
Abi enseden bıraksana.
Döş kıllarından aşağı insin.
Ay girmek istemiyor yazık hayvana ya.
Ya bırak takılsın ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu her yerde yürüyor. O değişik yani.
Oba! <laughs> Peki.
Hoşuna gitti galiba.
Ha, çok hoşuma gitti abi sorma.
Oo. Hadi bakayım.
Bir anda bam diye düşüyormuş.
Abi bu ısırsa ölür müyüm?
Ölürsün.
Ne kadar süre içerisinde?
on beş saniyede biri emcüklemezse gider.
Batıyor ya ayakları bir yandan.
Ben ya, ben hallederim.
Çabuk çiz, çabuk.
Ölmez.
Kulak kısmı hoş, hoşuna gidebilir. Kulak memesi.
Oh yeah.
Oh,
Evet biraz daha enseye doğru Tuğkan abi.
Tuğkan abi, bir oh yeah alabilir miyim?
oh yeah.
Efendim hoş geldiniz. Çok güzel bir gece olsun. Nasıl gidiyor?
Konuş konuş. Şey...
İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Messi hangi takıma girer? Ee, bu, bu sene Messi ile alakalı çok fazla bir umut olduğunu zannetmiyorum. Kesinlikle. Sarı ne zaman deniyor en çok? Ee, ben de Tuğkan'ın chatinde en çok sarı geç, sıklı sarı geç e, mimini görüyorum ama bence Tuğkan bundan çok hoşlanmıyor olabilir. Yine de sormak lazım. Ee, suratımda örümcek var, evet evet. Farkındayım. Farkındayım kesinlikle. Sonracığımına çok Esma çök. Sıklı sarı geç.
Saçmalama Tuğkan, yemin ederim çok kötü olurum bak.
Tamam, tamam. Dur, sen böyle dur.
Hayır lütfen.
Tamam.
Sakın sakın sakın. Tuğkan yemin ederim.
Bak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor şu an. Şu an korkunu yendin.
Aldı.
Mikrofonunu kapatın. Mikrofonunu kapatın.
Hayır hayır gitti gitti. Sende değil şu an, Zeynep'te. Vallahi Zeynep'te.
Gitti ki. Üstünde değil ki şu an.
Gel gel bende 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 Gülce bende.
Vallahi Zeynep'te, vallahi Zeynep'te.
Gel bende bak kolumda kolumda bak kolumda.
Bak hiçbir şey olmadı. Kafamda durdu geldi bu kadar.
Tamam, bu kadar ya.
Ama yedi oktava çıktı.
Kafanda tarantula vardı. Bu adam böyle yendi.
Gerçekten yendim
Yemin ediyorum. Oğlum bana güvenmiyor musun?
Ben bayağı Tabii.
Aga, bir şey sana güveniyorum. Bak başkası bana bunu hayatta yaptıramaz.
Ama bana Önümde beş
Yaptıramaz zaten.
Hayatta yaptıramaz.
yaşındaki çocuğun eline verdi. Gaza geldi.
Ya gerek yok oğlum. Dünyanın en basit şeyi.
Yuvarlak yapalım.
Vallahi diyorum
Muti'den başlayalım.
Ana çok kötü oldum.
Yok yok kötü olma.
Bir susun ya, çok kötü oldum ya.
Bir sakin.
Aga bana geliyor mu şu an?
Bir sakin. Ha gel.
Yok, yok.
Bir elimi tut.
Dur tamam.
Önce,
Koyayım, elini tut bir.
Sakin ol, sakin ol.
öncelikle yavaş hareket ettir diyorum.
Ben de
Alakası yok.
Her yeri şiş şiş.
Oy çok kötü.
Yok oğlum bir şey olmadı.
Bak şu an elini ben tutuyorum. Yok bu benim, bu benim. Bir şey yok. Bak sadece bir saat. Bak bir saniye kuralı. Bitti. Bitti. Şu ana bak.
Geçti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Bravo.
Alacak verecek.
Koyayım bitireyim ızdırabını.
Yok abi hiçbir şey olmuyor. Vallahi bana güven ya.
Bir saniye.
Bir saniye dur ama.
Hiçbir şey yok. Allah belamı versin hiçbir şey yok.
Abi bir saniye.
Koltuğu kap.
Getir.
Bir şey diyeceğim ama yukarı çıkmasın.
Ee, Efe.
Hallederim.
Buradan huylanırım ben.
Bana güvenebilirsin. Şunun üzerine geçmez.
Yapma.
Bu ne lan buraya?
Allah'ım.
Oğlum orada şey var.
Aga hiçbir şey yok. Bak bir.
Ay saçmalama, nasıl bir şey?
Rahatladın mı? Hiçbir şey- Vallahi hiçbir şey yok ya Gülce.
Diğer elini al. Diğer elini şuraya getir. Ha öyle de olur. Getir.
Vallahi hiçbir şey yok Gülce ya.
Ortalama
Onun avradını. Ben bunu şu an nasıl yapabiliyorum bilmiyorum.
Akıllı hayvan ha.
Şu an ne modunda? Pasif modda.
Aga, hiçbir şey yok ya.
Şu an kaçak pasif.
Bir şey diyeceğim gidiyor.
Şimdi elini tam tersi çevir. Yok diğer taraftan. Yok diğer taraf.
Böyle mi?
Çevir düşmez düşmez.
Şunu mu?
Çevir, çevir, çevir.
Ha, avucunu aç yani.
Çevir, ha, aynen.
Oo tutunuyor lan. Ananı avradını.
Örümcek adam ya.
Oğlum çok iyi değil mi?
Bir rahatladın değil mi?
Ya?
Bak şu an bana güvendi bir şey yaptı. Isırırsa sikerim.
Ya ısırır olacak oğlum küçücük hayvan.
Sırsa böyle yapsam bitti zaten.
Hayır şu an kaçak, şu an
Bu arada zehri on saniye içinde öldürüyor onu söyleyeyim.
Abi haydi o zaman.
kaçak pasif,
Haydi beyler. Haydi.
Kaçak pasif güvenli modda şu an.
Ya ben bilenden alayım.
Hiçbir şey yapmaz.
Bilenden alayım.
Gülce şimdi sırası işte. Üç tane araknofobiyası olan adamı yediyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Adam zıpladı şuradan kaçtı az önce.
Gülce, Ben
Mete'den alıyorsun ama.
beş yüz elli lira toplasana
Ölürdüm büyük ihtimalle. Yaşıyorum.
Ne?
Hiçbir şey yok.
beş yüz elli lira toplasana.
Araknofobiya yendirme.
Bir atsanıza üç yüz beş.
Nasıl hissediyorsun?
İyi yani. Normal az önceki gibi.
Orada sen yakaladın mevzuyu.
Korkma.
Evet öyle oldu. Öyle oldu.
Oha çok hafif lan.
Bu kadar. Bu kadar. Bak şimdi.
Bak, şimdi hiçbir şey yapmıyor.
ona.
Duruyor.
Bak şimdi bekle, bir saniye kuralını gerçekleştiriyorum. Alıyorum elinden. Şu an serbestsin.
Aynen, çok basit.
Bayılıyorum.
Ver bakayım abine.
Yendi şu an. Gel bakayım. Yendi şu an. Gel bir daha alacaksın.
Ben- Tuğkan Bey, ben müptelası oldum.
Çok
Bana bir tane daha verir misin?
İçime sok benim falan.
Ver baba. Standart bir iPhone ağırlığında gibi duruyor.
Değil işte değil.
Ver abi. At içeri, at içeri tişörtten içeri geçsin kral.
Bir şey söyleyeceğim. Senin bu düşkünlüğün ne Gürbey?
Ver ver ver.
Hep örümceğim olsun istemişim.
Gerçekten şeyi bekliyordu ya reis.
Olay bekliyormuş. Şimdi iki elini de kaldır.
Dur baba. Muzaffer gel baba. Gel kardeşim.
Baksana ya. Ulan var ya az değil bu ha.
Bunlarda da heyecan olmuyor abi.
Bu, ha, Bunlar az değil ha.
Ya ben de yapmak
Helal. Ama titriyor bir yandan da.
Şınav çektim ya. Bununla alakalı olabilir.
Bak Gülce'nin dediğini duyuyor musun?
Daha önce tuttun mu?
Ben de yapmak istiyorum öyle. Alıştı artık.
Evet ya.
Abi şu an buradaki herkes bunu tutabilir.
Bir alıp eline şarkı söyle. Bir eline alıp bir şarkı söyle.
Konuş, Konuşmalarımı dinlediyseniz buradaki herkes bunu tutar bu arada. Net söylüyorum bak. Hiç eksiksiz yani.
Gülce ben bir şey rica edebilir miyim?
Nerede abi? Şuraya bıraktım.
Elini alıp şey tarantulaya bakarak
Rengi çok güzel
Rengi sen-
bir şarkı söyler misin?
Delirdi bir an. Ne- neden öyle oldu?
Dişisini görsen.
Bir şarkı söylesin tarantulaya.
Ben yine bakmadan ver bana.
Ya bu hayvan buraya geldiğinden beri neler çekti.
Ha, söyle Gülce.
Baksana abi ya, bitti ya.
Gülce bakarak ama göz göze.
Bir inleyen nameler.
pardon.
Gülce şu an şarkı söylersen var ya her şeyi kanıtlamış olursun hayata karşı.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda.
Ona söyle ona.
Sevgi çiçeğimdin gönül bağımda.
Bak kızımı gördün mü?
Öyle yer etmiştim kalp otağımda. Sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy.
Tarantula dile geldi.
Dans etmeye başlıyormuş değil mi?
O partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire.
Bence alkışsız daha iyi olacak yayına.
Oh partigiano, portami via, Che mi sento di morire. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Vallahi tebrikler.
Ne yapıyorum abi?
Rahatsız olmuştur diye düşünüyorum şu an.
Elini uzat. Tamam sen kapanışta sen mi yapacaksın? Kim
Ananı s-
Şöyle tut ama.
Of terledim ha. Ay düşüyordum.
Üçlü yapmıyor muyuz? Efe, Efe üç, üçlümüz yok mu?
Çevir çevir dönmez.
Getir sen de bana.
ya Holmes ne diyorsun abi? Ne anlatıyorsun?
Senin aklın zaten fesatlığa çalışıyor.
Hı?
Al al.
Yok lan daha değil.
Al abi.
Yok lan.
Ne var oğlum geçsin hayvan.
Abi alsana şu <laughs> şeyini. Ya hani bir kız hani kurup atacağım abi alsana.
Atma atma.
Kanka kıyabilecek mi?
Bana bak, bana bana.
Ya sirkeye bu oğlum.
Bana bana.
Bir şey yok omzunda duruyor kolye gibi oğlum.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yaptığı yok.
Oo ne yaptı?
Burada bak burada. Zaten kıyafet var oğlum. işte, ne yapacak?
Kıyafet var oğlum işte ne yapacak bakayım.
Yana kalmaya geliyor dur. Bir yana kalsın senden abi.
Oğlum dur lan şş.
Bir
Abi Allah namına
Gerilme oğlum bir şey yapma.
Allah namına.
Almaya, almaya çalışıyorum şu an elime gelmiyor.
Kanka. Çok sakin bu arada.
Oğlum niye gelmiyor lan?
Aa eline gelmiyor lan Sevdi lan seni.
Geldi geldi.
Al, oğlum tut- tutamıyorum.
Geldi geldi tamam geldi oğlum bir şey yok.
Tutamıyorum.
Muzaffer oğlum yapma.
Muti keline çıkıyor.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Yine yemedim.
Elveda meyhaneci.